Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde NATO'dan bahsetmiştik. Tabii NATO'nun kuruluşuna kadar geçen süreç içerisinde Amerika'daki şekillendir, şekillenmesini tamamlamış olan küresel elit, Avrupa'daki paranın ve siyasetin kontrolünü de ele geçirmek istiyordu. Bu nedenle Federal Rezerv Bankı kurup dolar basmaya başladıktan sonra C F R'yi kurdular. C F R'nin öncülüğünde de Birleşmiş Milletler, I M F ve Dünya Bankası kuruldu. Onun hemen ardından da İsrail Devleti kurularak onun ve e, küresel elitin güvenliğini ve İsrail'in güvenliğini sağlayacak olan NATO teşkilatı kuruldu. NATO'nun kurulmasından sonraki iki yıl içerisinde e, J P Morgan'ın e, sahibi olduğu U S Steel, e, yani çelik sanayi ve General Electric, bu iki şirketin öncülüğünde Amerika'da yuvarlak masa, iş adamları yuvarlak masası örgütlenmesi kuruldu. Öncülüğünü bu iki şirket yapıyordu, J P Morgan'a ait olan şirket. Kısa zamanda küresel elit dediğimiz, yani Yahudi iş adamlarının sahip olduğu küresel şirketlerden iki yüz tanesi bu yuvarlak masa iş adamları organizasyonunda hemen birleşti. Avrupa'daki şirketler de yavaş yavaş bu küresel şirketler tarafından ele geçirilecek, ele geçirilecekti. İşte bu şirketleri organize eden Amerika'daki J P Morgan e, perde arkasında, fakat ön planda onun şirketleri ve C E O'ları vardı. İş adamları yuvarlak masası e, organizasyonuyla hemen hemen aynı zamanda kurulan gene AIPAC vardı. İsrail Devleti kuruldu demiştik bu arada. İşte AIPAC'ta e, İsrail Devleti ile Amerika arasındaki ilişkileri kontrol eden bir e, kuruluştu. bin dokuz yüz elli bir yılında kurulduğu da genel merkezi A B D'de Washington'dadır AIPAC'ın. E, açılımı Amerikan İsrail Kamu İşleri Komitesi. Burada tabii İsrail Devleti'nin e, güçlü ve ayakta kalabilmesi için oraya yapılacak parasal yardımlar, e, bunlar zaten hibe olarak, karşılıksız olarak yapılıyor. E, buraya aktarılacak olan silahların çeşidi, silahlanma yapısı, e, bu gibi konuların tamamı AIPAC tarafından e, Amerikan hükümeti içerisinde kontrol ediliyor ve İsrail, İsrail'e destek veriyordu bu kuruluş. E, gene bin dokuz yüz elli bir yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu kuruldu.
Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu daha sonraki dönemlerde Avrupa Birliği'ne dönüşecekti bu organizasyon. İşte Avrupa Birliği'nin fikir babası da aynı zamanda Bilderberg'in de kurucusu olan, Bilderberg'den de bahsedeceğiz. Bilderberg'in de kurucusu olan İsveç Farmasonluğunda Üstad-ı Azam statüsündeki Yahudi din adamı Joseph Hieronim Redinger idi. Yani Avrupa Birliği'ne giden süreçteki olayın, felsefenin fikir babası İsveç Farmasonluğunda olması, bu Amerika'daki gelişmelerde de Mason Üstadı, Üstadı Azamı diyelim, Albert Pike'ın buradaki şekillenmeleri geçmişte yapması, Avrupa Birliği'nin de tıpkı Amerika'daki şekillenmeyi oluşturan masonlar gibi Avrupa'daki şekillenmeyi de masonların oluşturduğunu görmekteyiz. Amerika konusunu işlerken, kuruluşunu işlerken burada başkan, ilk başkan Washington'da dahil tamamen masonlardan oluştuğundan bahsetmiştik. Amerika'nın asıl kurucuları olan tapınakçılar perde arkasında şekillenirken onlar da, masonlar da ön saflarda Amerika'nın kurucusu olarak görünmekteydi. Washington'ın ve Benjamin Franklin'in üst düzey mason olduğu kesin olarak bilinmektedir. bin yedi yüz seksen ikide kabul edilen A B D mühründeki ve bir doların üstündeki masonik tasarımları yapan Benjamin Franklin de A B D'nin üst düzey masonlarından birisiydi. Ve bu nedenle de masonik sembolleri bolca kullandığını görmekteyiz. Onların haricinde George Washington'ın devrimci generallerinden otuz üçü mason idi. Bağımsızlık bildirgesini imzalayan dokuz kişi gene masondu. A B D Anayasası'nın otuz dokuz imzacısından on üçü gene mason idi. Yani tapınakçıların perde arkasında kaldıkları Amerika'nın ilk şekillenmesi sırasında ve masonların ön planda da Amerika'nın kurucusu olarak göründükleri birçok belgeden net olarak görünüyor aslında. İşte bu yapılanma şimdi de Avrupa'yı yapılandıracaktı. Ve Avrupa yapılanırken Avrupa'nın bugün bütünlüğünü sağlamış olan, bir araya toplamış olan Avrupa Birliği'nin fikir babasını da gene İsveç Farmasonluğunda Üstad-ı Azam statüsündeki Yahudi din adamı Joseph Hieronim Redinger olarak karşımıza çıkmakta. Peki burada aklımıza sığmayan bir soru oluşuyor. Masonlar bu kadar güçlü olabilir mi? Hem Avrupa'yı hem Amerika'yı şekillendirmiş olabilir mi? Eğer olabilirse bu gücü nereden alıyorlar? Bu büyük güç nasıl oluşmuş? Bu bölümümüzde de işte Bilderberg gibi yapılanmaları anlatmadan önce Daha aklımızda iyi oturabilmesi için konuların bu tarihi süreci tekrar bir gözden geçirmek zorunda kaldık. Bu nedenle bu bölümümüzde de A B D ve Avrupa'daki masonik yapılanmayı ve onların gücünün nereden geldiğini araştırmaya ve incelemeye çalışacağız. Bilindiği gibi bu oluşumu ilk oluşturan Tapınak Şövalyeleri olmuştu. Fakat e, Tapınak Şövalyeleri günümüzdeki NATO'ya benzer bir askeri oluşumdu. E, o dönemin küresel elitleri gene o dönemin bankacıları ve tüccarlarıydılar. İşte onların sponsorluğuyla beraber Haçlı Seferleri başlamış ve Kudüs alındıktan sonra burada e, Tapınak Şövalyeleri e, organizasyonu dokuz kişi tarafından kurulmuş idi. Tapınakçılar daha sonra Fransa bölgesine giderek buraya yerleşti ve güçlenmeye başladılar. Ve onlara ilk araziyi bağışlayan da İskoçya'daki Sinclair ailesiydi. Onun ardından çok daha büyük arazileri onlara bağışlayan İspanya Kralı oldu. Buradaki tapınakçılar Fransa Krallığı'nın ekonomik sıkıntıya girmesi nedeniyle bir kısmı üç bin tane olduğu söylenir. üç bin tapınakçı Fransa Kralı tarafından Fransa'ya davet edildi. E, tabii ki buradaki ekonomi biraz düzeldi ama daha sonra Fransa Kralı onların da tıpkı İspanya'da Portekiz'i kurdukları gibi Fransa'da da bir tapınakçı devleti kurmalarından korktu. Ve e, kralın çocukluk arkadaşı o dönemin papasıydı. Onunla beraber anlaşıp e, tapınakçılığı yasakladılar. Yakaladıklarını da yargılayıp yakarak öldürmüşlerdi. İşte bu esnada tapınakçıların bir bölümü İskoçya'ya kaçmıştı. İskoçya o dönemde İngil, İngilizlerle savaş halindeydi. bin üç yüz yirmi yılıydı zannedersem. Papa onlara İngilizlerle birleşmelerini yoksa aforoz edileceklerini söyleyen bir mektup yazmış. Onlar da biz Saka kökenli halklarız, İngilizlerle birleşmeyiz diye Papa'ya bir cevap yazmışlardı. Ve İngilizlerle savaşmaya devam ettiler. İşte bu dönemde İskoçların yanında yer alan tapınak şövalyeleri onların güvenini ve sevgisini kazandı. Böylece kaçan tapınak şövalyeleri bu sayede İskoçya'daki Sinclair ailesinin bağışladığı araziye yerleşmiş oldu. İşte burada yapılanan e, tapınakçılar daha sonra İskoçların kurmuş olduğu e, bir organizasyon vardı. Duvarcı loncaları adıyla görev yapıyordu. İşte bu tapınak şövalyeleri de e, duvarcı loncalarına sızarak daha sonra ilk mason e, teşkilatı olan İskoç Ritini kuruyorlar burada. Ve masonluk adı altında isim değiştirerek tekrar Avrupa'ya yayılma fırsatı yakalıyorlar. Avrupa'nın her yerinde mason locaları açıp perde arkasından onları yöneterek dediğimiz gibi mason adı altında artık tekrar dünyayı şekillendirmeye başlıyorlar.
E, ilk dönemler isimleri Mason değildi. E, tuhaf elbiseli adamlar diye geçiyordu isimleri. Mason denmiyordu o dönemlerde. İşte tuhaf elbiseli adamlar döneminde Darwin'in dedesi Erasmus Darwin'in kurduğu Ay topluluğu, onun haricinde İtalya'da e, Giuseppe Garibaldi'nin kurmuş olduğu e, Mason grubu, e, o zaman Carbonari örgütlenmesi diyorlardı bu masonik örgütlenmeye, Mason locası demiyorlardı. İşte bu Carbonari'yi de daha sonra zaten Avrupa Kömür ve de, de, Çelik Topluluğu'nun ilk nüvesi olarak göreceğiz. Gene masonik yapılanmayı Avrupa'nın şekillenmesinde de göreceğiz yani. İşte buradaki e, localar daha sonra Mason locaları adını aldı belli bir tarihten sonra. Kısaca özetleyecek olursak tepe noktada tapınakçıların bulunduğu Gülhaç örgütü buradaki tuhaf elbiseli adam örgütlenmelerini kontrolü altına almıştı ve bu örgütlenme Amerika'ya, Amerika'nın keşfiyle beraber oraya taşınıp e, buradaki e, hem tapınakçı hem de masonik yapılanmayı kurarak e, Amerika'nın ilk kurucusu oldular. Peki başından beri nasıl oluyor da bu kadar güçlü olabiliyordu? Onun e, bu sorunun cevabı da günümüzde yakın tarihimizde Amerika'daki bazı Orta Çağ e, dönemine ait mimari yapıların incelenmesiyle beraber başladı. Bunlardan birisi de ismini yanlış hatırlamıyorsam Newport Tower idi. E, bu kule Orta Çağ dönemine e, ait. Bunun haricinde bazı e, kaya yazıtlarında tapınakçı sembollerine rastlandı. Bunların da detaylı araştırılmasıyla beraber e, bu yapıların e, Amerika'nın keşfinden yüz yıl önce yapılmış olduğu ortaya çıktı. Peki e, Amerika'daki mimariye uymayan bu Orta Çağ Avrupası mimarisi e, Amerika'nın keşfinden yani Kristof Kolomb'dan yüz yıl önce burada nasıl oluşmuştu, kimler yapmıştı? Bu araştırmanın peşine düşen e, bilim adamları da İskandinavların yani Vikinglerin e, bu dönemlere ait haritasında Amerika'nın çok küçük bir kısmının bu haritalarda göründüğünü fark etti. Bu haritanın peşine düştüklerinde İskoçya'ya yerleşen e, bu tapınakçılar, yani Sinclair ailesinin verdiği araziye yerleşen bu tapınakçıların e, Vikinglerden elde ettikleri haritayla bu bölgeye gittikleri ve hemen e, Amerika'nın kuzey sınırında Kanada'nın başladığı yerdeki Oak Adası diye bir ada var. İlk defa İskoçya'dan gelip bu adaya çıkıyorlar. Ve bu adaya çıktıklarında da burada e, Mikmak diye bir e, Kızılderili kabilesi var. Göçebe bir kabile bu. Bu göçebe kabileye araştırmalar, e, efsanelerine, e, halk hikayelerine, yani e, yazılmış hikaye değil bunlar ama e, halk dilinde günümüze kadar gelmiş olan hikayeler.
Bu hikayeleri dinlediklerinde onlar şöyle bir şey söylüyorlar Mikmaklar. Ee, yıllar önce, yani beyaz adamlar Amerika'ya gelmeden önce, Kristof Kolomb'dan yüz yıl önce buraya e, üzerinde haç işareti olan beyaz kıyafetli adamların geldiğinden bahsediyorlar. E, Mikmakların bayrağı da aynı tapınak şövalyelerin kıyafetinde olduğu gibi beyaz üzerine kırmızı haç şeklinde bir bayrakları ve e, bu bayrakların köşesinde de ay ve yıldız olmakta. E, bu ay yıldızı başka Kızılderili kabilelerinde de farklı şekillerde görmekteyiz. İşte Mikmaklar kendi bayraklarındaki bu sembolü tapınakçıların kıyafetlerinde görünce onları iyi karşılıyorlar, sıcak karşılıyorlar ve bir dostluk oluşuyor aralarında. Daha sonraki dönemlerde de e, Mikmaklar e, işte kış geldikçe güneye doğru göç etmeye başlıyorlar. Yavaş yavaş onlarla beraber tapınakçılar da göç ederek aynı zamanda da çevreyi tanımaya çalışıyorlar. Amerika'ya geldiklerinde, bugünkü Amerika sınırlarına geldiklerinde de Newport Tower Kulesi gibi e, mimariler ve kaleler yapmaya başlıyorlar. Burası Tapınak Şövalyelerinin e, Kristof Kolomb'dan yüz yıl önce ilk yerleştikleri yerler. Günümüzde Massachusetts olarak e, bilinen bu bölgede tapınakçılar e, yerleşip e, yerleşimlerini devam ettirirken e, aynı zamanda Avrupa'da da Osmanlı yavaş yavaş Avrupa'ya girmeye başlamış ve daha sonra da Akdeniz'i tamamen ele geçirerek burayı bir Osmanlı Gölü haline getirmiş idi. Tabii ki Akdeniz'deki ticari avantajlarını kaybeden tüccarlar ve tapınakçı donanmaları da yeni arayışlara girerek Hindistan'a giden yollar aramaya başladılar. Bu esnada da tabii ki İskoçya'daki tapınakçılarla haberleştikleri için Grönland adası, İzlanda, Grönland ve oradan Amerika'ya gidip burada yerleşilebilecek bir yer olduğunu, yani Massachusetts'e kadar indiklerini söylemiştik. Buralardan haberdardı tapınakçılar. Tapınakçı donanmalarının, kaşiflerin daha doğrusu bir bölümü Hindistan'ı ararken Kristof Kolomb da Amerika'ya doğru yola çıktı ve bugünkü Güney ve Kuzey Amerika kıtalarının birleştiği yerde bulunan adalara çıktı ilk defa. E, bu adalar daha sonra tabii ki bulan kişinin oluyor genelde ilk çıkılan yerler. E, burası da e, Kristof Kolomb'un olacaktı. Daha sonra onun ismini atfen Kolombiya'da kurulacak bu bölgede.
Kolomb'dan sonraki dönemde de burası e, dükalık haline gelecek ve e, Kristof Kolomb'un torunu buranın dükası, dükü olacaktı. Günümüze geldiğimizde de burada e, Irak'ta esir alınan esirlerin işte bu Kristof Kolomb'un e, toruna ait olan adalardaki, yanlış hatırlamıyorsam e, Guatemala esir kampı diye hatırlıyorum. İşte bu esir kampına e, gidecekti. Günümüzdeki esirler buraya götürülüp e, akla gelmeyecek işkencelere şahit olduğumuz e, dönemlerin yaşandığı yerde burası olacaktı. Evet, Kristof Kolomb'un burayı keşfinden sonra da daha sonra Portekizli tapınakçılar e, İskoçların e, bulduğu İskoçya'daki tapınakçıların bölgesine çok karışmamakla beraber e, onlar da İspanyollarla e, beraber yardımlaşarak Güney Amerika kıtasını sömürmeye başladılar. Portekiz'deki tapınak şövalyelerinin generallerinden birisi de İtalya'daki Medici ailesinin fertlerinden birisiydi. Onun da daha sonra Güney Amerika'ya giderek burada Brezilya'nın oluşumunu sağlayan ilk kişilerden birisi olarak görmekteyiz. Daha sonraki dönemde de onun oğlu olan Emilio Garrastazu Medici Brezilya'nın diktatör yöneticisi olacak. Ve onun diktatörlüğü döneminde de gene günümüzde yakinen tanıdığımız, günümüzün papası olan ve Barzani'nin adına pul bastırmış olduğu papayı da gene bu bölgede yetişen Cizvit papalardan birisi olarak göreceğiz. Ki zaten tapınak şövalyeleri de İsa tarikatını almış Portekiz'dekiler. Daha sonra da Cizvit tarikatı adıyla ilk Fransa'da yapılanarak dünyanın her yerine dağılmışlardı. Zaten günümüzde de e, Portekizli tapınakçıların Maya, İnka ve Aztek hazinelerini e, sömürürken, Avrupa'ya taşırken e, Cizvitlerin de bu olayların içinde olduğunu gösteren birçok belgesel, birçok bilgi ve belge günümüzde mevcut. Gene Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'nun e, ilk nüvelerinden biri olan Carbonari örgütünün, Masonik örgütlenmesinin kurucusu olan İtalya'nın e, Mason Üstadı Azamı Giuseppe Garibaldi'nin daha önce zaten tapınakçı donanmasındaki generallerden birisi olduğunu biliyoruz İtalya'daki. Osmanlı donanmasını yok etmişti onlar da. İşte Osmanlı donanmasını yok ettikten sonra boşa çıktıkları dönemde e, Brezilya'da darbe girişimleri falan olduğunda bu Emilio Medici'nin babası olan Brezilya'yı ilk şekillendiren e, kişiyi e, bu ayaklanmalardan kurtaran gene İtalya'dan yola çıkıp e, Güney Amerika'ya giden Giuseppe Garibaldi'nin Kırmızı Gömlekliler adındaki donanması ve askeri birlikleriydi.
Giuseppe Garibaldi buradan döndükten sonra da e, buradaki e, tapınakçıları bir, e, tek çatı altında birleştirerek e, donanmadaki şövalyeleri e, Casa Nostra, yani bizim davamız adındaki bugün e, Sicilya mafyası, İtalya mafyası olarak tanıdığımız yapılanmayı kurmuş idi. Burada bizim davamız dedikleri dava da e, Roma İmparatorluğu'nu geri kurabilmek olacak. Daha sonraki dönemde, günümüze yakın dönemde bin dokuz yüz altmış sekizdi yanlış hatırlamıyorsam, e, C F R'nin başkanı olan David Rockefeller'ın İtalya'da bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Roma Kulübü'nü kurup yeni dünya düzeni dedikleri sistemi, e, yani buradaki İtalyan mafyası bizim davamız dedikleri davayı tekrar geri canlandıracak ve Roma Kulübü'nün merkezi de küresel patronların asıl yaşadığı yer olan İsviçre'ye taşınacak ve bundan sonraki, yani David Rockefeller'ın ölümünden sonraki dünyanın şekillenmesi de İsviçre'deki bu Roma Kulübü'nden yönetilecek. Evet, Masonik yapılanmanın tarihçesi İskoçya'ya kaçan Sinclair ailesinin verdiği araziye yerleşen kişilerin İzlanda oradan e, e, Grönland üzerinden e, Amerika'ya nasıl gittikleri ve e, bugün Massachusetts diye bildiğimiz bölgede yerleşip e, daha sonraki dönemde de e, bu bilgileri tapınakçılara aktardıklarından sonra Kristof Kolomb'un Amerika'yı keşfiyle beraber Portekizlilerin de Güney Amerika'yı sömürmesi ve daha sonra bu masonik yapılanmanın bir araya gelerek e, burada Amerika'nın yönetimini tamamen ele geçirip C F R'yi, Federal Rezerv Bank'ı, daha sonra e, aynı sistemi, aynı sistem derken e, Amerika kurulduğunda buraya Yeni Dünya ismi vermişlerdi ve burada masonik e, tapınakçı bir düzen oluşturmuşlardı. Buna yeni dünya düzeni demişlerdi. İşte yeni dünya düzeni kelimesinin temeli de buraya dayanmakta. Şimdi sıra C F R kurulduktan sonra bu yeni dünya düzenini Avrupa'ya taşımaya gelmişti. Burada da yapılanma tamamlandıktan sonra Orta Doğu'nun ve Asya'nın ele geçirilme süreci başlayacaktı. İşte anlattığımız Birleşmiş Milletler, I M F, Dünya Bankası, onun ardından kurulacak olan Bilderberg, G yirmi gibi oluşumların sürecini de bu yeni dünya düzeninin Avrupa'ya taşınmasıyla birlikte günümüze geçen süreç içerisinde zaten yaşadığımız dönemler olduğu için gözlerimizle görmüş, tanık olmuş olduk. Tabii ki Avrupa'da bu süreçler yaşanırken Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na girmemişti.
Türkiye Cumhuriyeti kurulur kurulmaz bin dokuz yüz yirmi üç tarihiyle beraber de e, Türkiye'de sanayileşme dönemi başlamıştı. O dönemin ilk e, sanayicileri olan Nuri Killigil, Nuri Demirağ, Şakir Zümre, Vecihi Hürkuş gibi e, kişiler e, bu sanayi atılımını gerçekleştirdiler. Tabii ki Avrupa'da bu şekillenmeyi yapan e, masonik gruplanma Türkiye'deki bu gelişmeleri fark eder fark etmez önlemek istedi ve ard arda e, dış güçlerden oluşan yaptırımlar, hükümet üzerindeki yaptırımlar, onun haricinde e, suikastler, Nuri Killigil'in e, fabrikasının bombalanması ve öldürülmesi ve buna benzer sonuçlarla bu sanayicilerin tamamı yok edildi. Bu sanayiler ortadan kaldırıldı. E, tabii ki süreç onunla bitmeyecekti. Bu çalışmalar e, gizli sürecek ve günümüzde yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacaktı. Evet, e, Türk silah sanayinin durumunu ve e, aynı dönemde Avrupa'da kurulmaya başlayan işte Bilderberg gibi e, gruplanmaları, Trilateral Komisyonu, e, bu komisyonla beraber e, Tokyo'da Çin'de nasıl yatırımlar yapmaya başladıkları ve bu yatırımların temelinin aslında Hindistan'ın sömürüldüğü tarihlere kadar nasıl dayandığı, onu da daha sonraki konumuzda değerlendirelim. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ediyorum.